Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Zeynep'in eski bir tane abaküsü vardı, çocukluk yıllarından kalma. Hoş daha hala küçücük ama kırılmıştı. Onların parçalarını böyle birleştireceğiz. Bunlardan bir resim çerçevesi yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep beraber izliyoruz.
Evet arkadaşlar, fotoğraf çerçevemizi bitirdik. Zeynep'in kullanmadığı eski bir tane bozulmuş abaküsü vardı. Onun parçalarından bu şekilde bir dönüşüm yaparaktan bir fotoğraf çerçevesi yaptık. Gayet kullanışlı. Şu arkasındaki iki tane tahtasını şöyle çıkarıyorsunuz. Sonra şu karton kısmı çıkarttığımız zaman buraya bu ebatta bir tane fotoğrafı koyuyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Tekrardan şöyle kullanabiliyoruz. Biz şu an elimizde şöyle bir tane fotoğrafımız var. Bunu kullanacağız. Bunu şöyle göstermelik için ben şuraya hafif arkasına bir sıcak silikon yapıyorum. Şu şekilde birazcık silikon yapalım. Şöyle yapıştıralım.
Öyle mi kalacak bu?
Evet. Sonra şöyle takalım. Bunu koyduktan sonra sıkıştırmak için de şu tahtalarını takalım. Artık hiçbir şekilde düşmez. Çerçevemiz bu şekilde. Yani olay tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Kullanmadığınız bir eşyayı başka bir şeye dönüştürebilirsiniz. Buradaki süslemesi için de arkadaşlar buraya biz fotoğrafın yılını yazmak için böyle bir dört tane tahta koyduk. Mesela bu fotoğraf iki bin on sekiz yılında çekilmiş. Buraya iki bin on sekiz yazacağız ve duvarımıza asacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de hep ne yapsınlar? Kanalımıza abone olsunlar, değil mi?
Abone olmayı.
O zaman bir sonraki etkinlik videosunda görüşürüz.
Görüşürüz.